Sizleri gerçekten çok seviyorum.
Ben dünyanın en çılgın Lazı olabilirim. Ben YouTube'da 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben YouTube'u, Facebook'u, Twitter'ı, Instagram bilmem ama sizleri iki gözüm kapalı öpebilirim. Ben dünyanın en çılgın Lazı olabilirim. Ben YouTube'da 100 sene 1000 sene durabilirim.
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili. Bam bili bam.
Ne geldi? Carl geldi. Kesin karakter çıkıyor. Doğru oldu evet arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi ama Carl beni tatmin etmedi açıkçası. Ben böyle destansı falan filan bekliyordum açıkçası.
O zaman bay bay.
Tekrardan açacağız. Brawl Stars'ten 7 yazdı lan. Oha! 11. cezayı yemiştim. Yeah. Yine 7 yazdı. Yine 7 yazdı. Ve yine 7 yazdı. Frank geldi. 12. cezayı da yiyorum şu anda. Yeah. Ve üstüne bir de Tara geldi. 13. cezayı da yiyorum. Yeah. Abi bu nasıl bir videodur ya? Bu nasıl bir videodur? İçim, içim yandı şu anda. Resmen içim yandı. Beceremedim yine ama olsun, yine iyi oldu öyle. Oğlum bu niye güzel patlamıyor? 20 liraya aldım ben bunun tanesini ya. Bu sefer güzel patlatıyorum. Abi niye hepsi ta göğe kadar mı çıkacak bu? Yukarıda duvar var diye patlamıyor düzgün. 20 lira daha boşuna gitti.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Yapacağım. Ne yapacağımı göreceksiniz birazdan. Bak şimdi bak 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 bak. Gördün mü? İkinci mega kutuyu açtım şu anda. Bak. Bak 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 bak. 1000 like attınız. Hem de uzaktan uzağaydı. Şimdi yakınız bak. Öpüyorum.
200. Ananın babanı. Nasıl bir adamsın sen ya? İstemsizce bu bir taciz.
Only you.
Siktir git lan. O biraz ilgimi çekti benim. Seni alabilirim ama ben. Böyle tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun.
Power, power!
Yani tuhaftın Laz Ali bugün, ne bileyim.
Lan geç hareketlere bak.
Hani gerçekten anlayamadım ya, neyse.
Geç. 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 Lan geç hareketlere bak.
Hani gerçekten
Asel bir sayı söyle. Sayı. Sayı söyle.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Söyle. Sayı söyle, sayı.
2.
2 mi? Tamam. Teşekkür ederim kızım. 170 taş cezası olacak. Umarım 4 çıkmaz. Haydi çeviriyorum. 4 çıkma sadece.
Allah!
Haydi bismillah bakalım.
Hadi bir şey.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. De bakayım.
Hadi bir şey.
<laughs> Manyaksın.